Arkadaşlar merhaba. <laughs> Şu an beni duyabiliyor musunuz? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir yok. Neyse. Ben şimdi işe gittim sabah. Sonra işten çıktım. Ablamlara geçtim. Geçiyorum daha doğrusu, şu an o yoldayım yani. Bugün de Dolu Kadehi Ters Tut konserine gidiyoruz. Bakın benim Dolu Kadehi Ters Tut dinlediğimden beri hayalim bu. Yani başka hayalim yok. Ya konser olarak tabii ki var da yani Dolu Kadehi Ters Tut konserine gitmeyi o kadar çok istiyordum ki ama sürekli şeyden dolayı gidemiyordum, yaş sınırından. Çünkü sürekli 18 yaş üstü gidebiliyordu. Ay nefes nefese kaldım. 18 olduğum gibi de dedik ki biz bu konsere gidelim. <laughs> Ama şöyle bir olay oldu. Biz konser biletini aldık. Ben konser detaylarına bakıyorum. Bu konser 6 yaş üstü katılımcılar için uygun diyor. Yanımdan insanlar geçerken çok geriliyorum da durdurdum. Neyse. Ben şok yani. Ben 18'e girmeden hiç böyle 18 yaşının altındakilere yapmıyorsunuz. Ben 18'e girince <laughs> yapasınız. Hani 18'imin işe yaraması gereken yer buraydı. Yaramadı. <laughs> Bir de sabah işe gittim ya ben. İşim şeydeydi. Sahilde. Yani sadece güneş kremi sürüp çıktım. Çünkü ablamla yapacağız makyaj falan diye. Ve hani yandım. Gerçekten yandım. Zaten o kıyafetlerin içinde pişmemek imkansız. Bir de sahilde güneşin alnında oyun oynattım çocuklara. Halime bakın. Poşetler, poşetler, poşet. Serumlar, serumlar, serumlar <laughs> gibi oldu. Neyse o kadar çirkinim ki şu an. Mesela ablamın yanına gidiyorum işte. Ablamlara. Bu kadar. Ay, o kadar çekemiyorum ki video. Aa, tırnaklarıma bakın. Arkadaşlar ben yaptım. Yani. Biz hazırız. Gidiyoruz. Tamam basacağım ya. Aa, gelinme.
Niye kameralar oynadın şimdi?
Ne?
Kameraları oynadın.
Hayır, kameralar oynamadım.
Ha?
Kameralar oynamadım. Bu kadar. Bye.
<laughs> Güzel edebiyatçı.
Şimdi abla ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapmaya geldik? Oturuyoruz. Şimdi ben bir soru soracağım. Konsere gitmeden önce. Sizce hangi şarkıyla giriş yapacaklar? Herkesten sırayla cevap istiyorum. Tamam mı? Bu kadar. Bu kadar. Sorun bu.
Mademle girmez onu en son söyler.
Ben söylüyorum. Bence Madem'le girecekler.
Onunla girmez.
Çoğuna Madem'le giriyor çünkü.
Öyle mi?
Ölene dek. Yok, bence Madem'le girecek. Sence?
Bence de mademle girecek. Ben daha önce gittim, mademle giriyor. Öyle mi? Evet. O zaman
Sergen abimiz zaten ilk gittiğimizde öyle çok.
ben mademi söyledikten sonra çıkarım.
Helal olsun.
Tamam. En çok onu biliyorum.
Ben çıkmam. <laughs> Ölene dek sen. Şimdi oradan bilgi geldi diye madem deme.
Madem. Madem de çıkar.
Madem öyle o zaman.
Madem öyle biz gidelim var.
O zaman ben yeni bir şey yapıyorum ortaya. Yapma ne olursun. Yapma ne olursun.
Kopya alarak. Kopya alarak. Şimdi biz geldik. Harbiye'deyiz. Harbi buradayız. <laughs> Allah'tan güldü.
Çok korkunç, burayı kes.
<laughs> Yok, kesme.
Bekliyoruz.
Öyle bekliyoruz. Öyle.
Babam.
Şevval abla kaç kişi bindik? 5. 5 kişi taksiye bindik. <laughs> Arkada atladık.
Arkayı dört.
Harika konser değil miydi? Konser hakkında
Süperdi, mükemmeldi, çok eğlendim.
bir daha geleceğiz değil mi?
Bir daha geleceğiz, bekle bizi.
Bir de bizim <laughs> bekleriz. Bir de bizim sayemizde geri dönmediler mi?
Bekleyecek.
Biraz bunu da konuşalım.
Şeyda bunu konuşsun, onu Şeyda ile senin.
Evet doğru. Ablam ve benim sayemde geri geldiler. Yani üstümüze almıyoruz bence. Yani almalıyız. Gözükmüyoruz ki. Neyse öyle.
Çıkın.
Yine çekerim. Bye.
Bizim dükkan.